Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Ultimate Survival Editions bölüm 3'ünü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki bölüme ettiğimiz Trike'ı seviyesini yükselteceğiz. Seviyesi gerçekten düşük. Bugünkü bölümümüzde hem seviyesini yükselteceğiz hem de bir sürü meyve falan odundu onlardan toplamaya çalışacağız. Bu bölümü de bu şekilde geçirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza bir abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi biz geçen gün burada bayağı bir savaş vermiştik. İki tane trike yüzünden. O trike'lardan o videoda demiştim, bu video ister ki bir saat olsun ister ki 2 saat. Ben bu trike'lardan birini dahi evcilleştirmezsem oyundan çıkmam diye. Videoda altına aldım. O video 50 dakika sürmüş ve 3 görüntülenme gerçekten hak ettiği değeri almamış. Şunları ben hemen giyinek. Bırakma. Şunları giy. Hatta bir tane de seviye atlamışız. Seviyemize de bu sefer hareket hızına mı veriyor? Hareket hızı birazcık daha önemli kalıyor. Bunda ne var? Hiçbir şey. Geriye bir yok. Cesedi almaya. Bu arada şurada bir yerde, şuralarda bir raptor görmüştüm. O raptoru almaya çalışacağım. Gene aynı şey oldu bak hele. O raptoru evcilleştirmeye çalışacağım. Bola yapacağım. Bir de tahta sopa yaptım mıydı onu evcilleştiririz. Niye müzik açmadı? Bu arada telefonda müzik sesinde problem çekiyorum. O yüzden müzik açmadım. Yani müzik dediğimizde Ark Ultimate Survival Edition'ın kendi yapmış olduğu bir müzik mi denir artık ona ne denirse. Kaç tane çıkıyor? Bir tane niçin? Bir üret deri lazım bize. Sende vardır deri. Yok. Sende? Yok. Sen? Hiç yok. Sıfır. Şu taşları bana ver. Taşlar abi bende dursun. O şeyi evcilleştirirken önemli olacak. Lifi atalım şuraya. Başka atabileceğimiz çürümüş et lazım bize. O yüzden 26 tane hepsini böyle yapıp çürümüş et yapacağım onları.
O zaman ilk olarak ne yapabiliriz? Bir tane bola üretti sanırsam o da. Evet, bir tane bola üretmiş. Tahta sopa için ne gerekiyordu? Lif ve odun. Hızlıca hemen bir odun kasalım. Şu bir tane ağaç yeter herhalde. Yani yeter. Birazcık da lif ver. Oh hey maşallah. Çok güzel verdi. Bir tane tahta sopa. Evet. İnşallah iki tane yoktur da bizi sıkıntıya sokmaz. Bir tane et de birleşti, sorun olmaz zamandan da. Birinci şahıs görüntüye geç. Hemen ön ayarlıklarımızı yapalım hemen. Birazcık yemek ye. Şimdi onu evcilleştiririz. Onu evcilleştirdikten sonrasında da Trike'a seviye kasarız. Hem Trike'a kasarken biz de biraz seviye almış oluruz. O şekilde bölümümüzü bitirmiş oluruz inşallah. Ha, şu Trike'ın arkadaşlarından biri. Elimize bolayla dolaşak. Ne olur ne olmaz. Her an bizi görür, saldırıya falan geçer. Raptorlar gerçekten çok tehlikeli hayvanlardır. Nerede bu şimdi? Oğlum bana saldırıyor gibi gördüm ama. Carbonames var burada. Ya susama ya. Of. Sıkıntı oldu. Hayır. Oğlum ben yumruğa basmadım ki ya. Neyse şuradan bir deri toplayıp hemen bak şurada dodo vardı. Senin Allah belanı vermesin. Trike koru beni. Trike koru. Trike koru. Trike. Trike. Ya oğlum gitsene şu Trike'ın peşine artık. Seviye 63 mü? Ne diyorsun, seviye 63? Nerede doğdu bizi ya? Çok güzel bir yerde doğmuşuz bu arada. %100 emin oldum.
İnşallah da bizim evin oraya kadar gelmez bu arkadaş. Da gelecek gibi de görmüyorum bunları. Bak bende bir herhangi üstüme bir şey yok ya. Saldırmıyorlar. İşte uzak dur. Uzak dur canım benim. O değil de o Trike'ı da öldürür, beni de öldürür. Seviye 63 ne demek? Yalnız orada ölmesek Trike'a saldırsaydık gerçekten güzel olurdu ama saldırmadı işte. Bu Raptorlarda ben bunlarda en gıcık olduğum bir şey. Şunu öldürüşüne baksana. Stego ile dövüş bari. Git. Oğlum Piyamya korkuttun beni. Burada mı? Burada değil değil mi? Sanırsam burada değil. Ver bunların hepsini bana. Biraz geri gidelim. Oğlum buraya ne ara geldin lan? Bana gelmiyorsun değil mi? Yo yo biz arkadaşız, bana gelme, bana gelme. Biz en iyi arkadaşlardan biriyiz. Orada baksana. İyi diyor. Seni öldürmem lazım, dur. Acil işim var işte, dur. Öyle işte artık. Heh. Kitin keratini güzel veriyor bu. O iyi oluyor. Silika indisi falan. Mükemmel oldu. Bana bir tane dodo verebilir misin? Dodo yok mu hiç? Abicim lütfen bir tane dodo ya.
Ya o zaman ben 2-3 tane bir bola yapayım geleyim ya. Yoksa video aşırı uzun oluyor. Son bakışlar. Dodo yok mu? Yok, ben bir bola yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir yaptım. 6 tane olacak. 2 tane daha öğretecek bana. Bu arada neyi vermelisin biliyor musun? Su, yemek, ağırlık, fiziksel hasar. Şeyin acaba Raptor'un yeri açıldı mı? İp. Bu arada bunu açmam lazım. Büyük depolama alanı. Oo, Raptor yeri de açıldı. Mükemmel oldu bu arada o. Biraz sonrasındaki de demir aletlere geçiyoruz artık. Metal kazma baltaya. Mükemmel olacak. Raptor yayını açtığımız oldu. Raptor'u da evcilleştirirsek çok güzel olur. Elimize dursun. Bundan sonra assak da bir şey fayda etmez zaten. Şimdi bu Raptor nerede? Nerede bu Raptor bozuntusu? Yalnız şurada da ya salaklaşma bir git ya. Sen beni ta oradan buraya takip mi ettin mal? Duet deriye ihtiyacım var. Spin'i uzaklaştırmam lazım. Ben eşyalarımı falan bırakır giderim, onu kendime çeker uzaklaştırırım da. Değişik şey nerede? Bu arada şuradaki stego gerçekten çok güzel ya. Şunlardan biraz bir yiyelim. Tamam. Neredesin lan sen? Ha? Korkmuyorum oğlum, gel buraya. Bunun arkasına geç. Vur. Bayıltmak için vur. Hadi oğlum bayılırsın. Lütfen de bayıl.
Hadi. Bayılacaksın lütfen. Ya kuyruğuna... Oğlum nasıl bayılmıyorsun ya? Nasıl bayılmıyorsun ya? Neyse bir daha bolaya atarız. Ağzına 2-3 tane vurduk mu? Tamamdır. Spino'nun yanında doğduk. Bak kafayı çevir Spino. Aa, görmedi görmedi görmedi. Görmedi görmedi, tamam tamam. Görmedi mi? Görmedi görmedi. Aa, görmedi. Yalnız o raptorun oradan gitmesi lazım. Ben yoksa nasıl alacağım onları? Abi lütfen. Abi işim var. Tamam, bunu aldım ben. Nerede bu raptor? Akıllanmayan biz. Çözür gel. Hadi bakayım gel. Yapma. Nerede lan bu? Nereye gitti lan 2 dakikada? Oğlum tam bayılacaktın, gel buraya işte. Ya yapma bunu işte ya. Keşke vursaymışsın orada.
Ya nereden bulacağım ben şimdi bunu ya? Of. Şunu ver bari ya. Seviye atladık, en azından iyi oldu. Vay senin gibi raptorun ya. At at bunu da at, bunu da at. He, bunu da at. Oyunun bug'ı işte bunlar, ben ne diyeyim? Başlayacağım bunların bug'ına da ya. At at. Oh. Korktum. Tamam, öldür beni. Ama kimseyle uğraşma, tamam mı? Oğlum 20 seviye en azından bu da, bunu da alak ya. Spino'nun yanında doğurma bize. İyi ki Spino'nun yanında doğurma dedik. Bak Spino bayağı uzaklaşmış. Raptor biraz uzaklaşmış olması lazım. Bizim Raptor ta nereye gitmiş bak hele. Leaf. Orada Leaf. Evet. Ne istiyorsun daha oğlum? Saman mı? Heh, bir de terzimiz eksikti. Terzi de geldi, tam oldu. Benim ölmem için oyun full harcan. Sırf ben öleyim diye bunu yapıyor var ya oyun. Ben maksimum zorluğa çekersem böyle olur zaten. Neredesin lan sen?
Oğlum buradaydı biraz önce. Hayır o bir raptor değil ya. Bildiğim burada raptor vardı sadece. Aa buradaydı oğlum ya. Allah razı olsun, sen eksiktin. Diğer raptoru bulak o zaman. Video uzuyor ve hala benim Trike'ın seviyesini yükseltmem lazım. Ben raptoru bulayım. Geleyim. Yok arkadaşlar, öbürünü de bulamadım bizi öldüreni. Nerede olduklarını bilemediğimden geri döneceğim. Trike'a seviye kasmam gerek. Ya dost şeyini de kapatamıyoruz. Dayanıklılık sana çok ihtiyacı var. Burada ne vardı? Saman. Saman tamamdır. Bırakın oğlum bunları. Tamam. Şimdi bizim buradan önemli olarak atmamız gereken petrol. Silikon incisi. Kitin keratinler. Sene. Sandık doldu ki. Büyük dolap nasıl, ne istiyorsun? Saman lif. Dur bir dakika dur. Odun da ver. Odun. Lif. Saman. Ver bunlardan biraz. Tamam bak şimdi. Şunları şuradan üret. Depolama sandığı kaç tane üretiyorsun? 5 tane. Of mis gibi. Çok güzel oldu. Tamam hadi bakalım. O ağırlığımız da düştü. Fiziksel hasarı bir tane daha veriyorum. Ya fiziksel hasara vererek ağırlığa verdik ya. Yerleştir.
Tamam, koydum. Şöyle tam bitişiğine şunu koydum. Tam da şunun bitişiğine şunu koydum. Böyle mükemmel oldu. Bekle bir saniye, bir dakika, bir dakika. Dakika. Şunda lif var değil mi? Lifleri al. Seçenekler, yık. Tamam. Şu dolabı bir daha yerleştir. Yerleştir. Şimdi bunu da, bunda ne var? Yani çok aşırı gerekli olmasa da yine bir şeyler var. Al şunları. Seçenekler, yık. Bunun nesini onaracaksın yani. Hadi ama lütfen yerleştir. Yok, yerleştirmem diyor. Bunda saman vardı, bunu da yık. Birazcık da yamuk dursun bu. Şöyle daha güzel duruyor. Gerçekten güzel. Şunları at şuraya. Şunu da. Şunu komple bıraksak çok güzel olur. Şu çöplüğe. Bırak şunu. Tamam. Yemek yiyelim biraz. Uyuşukluk falan da artmış full. Canımız da azalmış. Çok kötü oldu bu. Bu video sanırsam 35 dakikalık bir şey sürecek. Yeter yani bu kadar da. Şimdi şu dolabı da bir temizleyelim. Güzelliğine göre ayıralım. Samanlar. Lif. Odun kalsın hele. Odunun yeri var hem. Saman. Şuraya saman at. Lifi de at bu arada buraya. Tamam. Şimdi 35 dakika, 25 dakikamız bu şekilde gitti. Şimdi sıra geldi bu aslanımıza seviye kastırmakta. Bir yer daha dayanıklılık vereceğim. Tamam. Dilerseniz ben direkt bununla ormana girişeyim. Seviyeyi kastıktan sonra geleyim diyeceğim. Ama merak etmeyin, öyle video birazcık daha saçma olur. O yüzden ilk olarak bitkilerle başlayalım.
Şu şekilde. Hem XP hem malzeme alırız. Mükemmel olur. Şöyle. Vur ona, vur vur vur. Ne? Şöyle. Mis gibi toplayalım. Şuna bakın, 49 tane narko. Yalnız şuradaki bir tane terzi var. Ona bulaşmazsak iyi olur. O da bize bulaşmasa güzel olacak diyeceğim de o bulaşıyor yani direkt o. Ona yeter ki adam deyin yani. Dövüş var deyin, geliyor direkt. Can sıkıntısı da dalaşıyor. Şöyle. Ağırlığı mis gibi arttı. Tamam. Bir yer daha dayanıklılık verelim. Neyden ağırlık yaptı bu? Olmadı, narkoları bana ver. Gereksiz olanları atacağız gene. Meco ver. Tamam. Samana çok fazla ihtiyacımız yok. Şöyle. Şunları da geri buraya at. Bu şekilde biz seviyemizi kasarız buna. Kasabildiğimiz kadar. Kasamadığımızda kalsın. Çok da önemli değil onlar da. Dilerseniz ben buna seviyeyi kasayım geleyim. Tamam, şu güzelliğin tipe bak ya. Evet, bayağı bir topladım. Trak'ta biraz seviye aldı. Ben de bayağı bir ağırlık almışım. Narkotik bayağı topladı. Hani rahat bir bini geçkin var. Şu şekilde göstereyim. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1700, 1100, 1177 yani. Heh. Bu da 28 seviye oldu. Bunu pek fazla kasamadım çünkü ders çalışmam lazım. Ayrıyetten dünkü programında birazcık çalışmam lazımdı. Lazım aslında. Dün çalışamadıydım video için. O yüzden bu bölüm böyle birazcık kısa oldu. Tekrardan kusura bakmayın. Evet, videomuza burada son bulalım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.